Günaydın. Yeni bir güne, yeni bir videoya hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün açılışı kendi odamdan yapıyorum. Çünkü odamda yenilikler olacak ve tabii ki de bu süreçte sizi de yanımıza alıyoruz. Öncelikle ilk önce bir odanın şöyle dışına çıkalım. Kapıdan, girişten itibaren size bir odamı göstereyim. Bizi tabii ki de minnoş kızım Merviş'im karşılıyor. Merviş. Şöyle odaya girdiğimizde ilk bizi yatağımız karşılıyor. Sol tarafta şöyle gardırobum var. Ama şimdi bu gardırobı artık gidiyor. Buna artık bay bay deme zamanı gelmişti. 6 ay önce almıştım ama sadece geçici bir süre kullanmak için almıştık. Ve birkaç gün önce Marketplace'e koydum ve satıldı. Bugün ya da yarın akşam alan kişi gelip alacak. Ve tam buraya şöyle L, buradan başlayacak şekilde L bir şekilde ne bu dolabın bittiği yere kadar Ikea'dan kendim istediğim tarzda bir dolap yaptıracağım. Burada en son videomdan görmüş olduğunuz üzere Kadiz'den aldığım boy aynam var. Ama bunun yeri değişecek. Bu ya bu köşeye gelecek ya da şöyle kapımın arkasında gayet de geniş bir alanım var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama gayet geniş bir alanım var. Oraya koyacağım. Ya makyaj masamı, yani şimdiki makyaj masamı koyacağım kapının arkasına ya da boy aynamı koyacağım. Ya da oraya tamamen farklı bir şey gelebilir. Odaya daha çok fazla yenilik yapılacak. Bakmayın şimdi burası böyle dağınık, çok özenmedim. Bu aynamda Vibra'dan almıştım. Sadece 7 euroya. Videonun açılışını burada yapmak istedim. Bu galiba 2 günlük falan bir vlog olacak. Biraz koştur koştur oluyor. Hem benim işlerim yoğun bu ara, hem eşimin işleri yoğun. Black Friday olduğu için benim çok fazla toplantılarım, görüşmelerim var. Aynı zamanda videonun dışında size göstermediğim çok fazla ailevi şeyler var koşturduğumuz. O yüzden günlerimiz çok dolu dolu geçiyor. Bir aynadan diğer aynaya geçiş yapıyorum. Bakalım şimdilik böyle. Günün ilerleyen saatlerinde sizi yine güncellerim. Şimdi burada da görmüş olduğunuz üzere size birazdan bir alışveriş videosu çekeceğim.
Ondan sonra da hatta o videoyu bu videodan daha önce izleyeceksiniz. O alışveriş videosunu çekeyim. Ondan sonra beraber bence eşimin yanına gidelim. Bir onunla kahve keyif yapalım.
Şimdi şunu çekelim.
Ben evden çıktım, şimdi kocamın yanına geldim. Kahve yaptı ve dışarıda kahve keyfi yapıyoruz. Birazdan da gidip oğlumu alacağız okuldan.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz?
Birazdan görüşürüz. Biz şimdi oğluşumu okuldan almaya geldik. Kaçma lan hemen. Evet, biz oğlumuzu aldık, eve geldik. Beyefendi şimdi benim yaptığım sütlacı yiyor. Geçen gün Mine abla çiftlikten süt almıştı. Onunla sütlaç yapmıştım, değil mi aşkım?
No.
Ben de bir yandan sebze çorbası yapıyorum. Şöyle göstereyim hemen size de. İçine havuç, pırasa, soğan, yeşil biber, patates. Allah ne verdiyse evde sebze olarak ne varsa. Şimdi biraz kavuruyorum. Rengi biraz döndükten sonra suyunu ekleyeceğim. Haşlamaya koyacağım. En sonunda kremasını koyup son bir taşım artık daha kaynatıp mikserden geçireceğim. Sen de mi yapacaksın? Hı, gel. Bir de bunun yanına da bugün biber dolması yapacağım, kıymalı. Bugünkü menümüz de böyle. Ne oldu? Wortel mu istiyorsun?
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ham yap. Ama daha çok sert, evet. Haşlanmadı daha. Can tam bir brokoli canavarı. Ben ne zaman brokoli haşlasam tek seferde tüm o brokoliyi bitiriyor. Ve hani yanına böyle sostur, yoğurttur veya üzerine tuzdur hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Sade bir şekilde brokoliyi yiyorsun değil mi aşkım? Mama.
Baba.
Anne.
Anne.
Evet anne. Hadi gel. Thank you. Ya. Ya, thank you. Ya, thank you. Evet. Kapağını da ver. Deze ook. Hı. Hı. Ver. Hoppala. Deze is apart. Deze is apart. Kapatacağım. Ja, doe, thank you. Doe, doe. Hadi hadi. Hadi hadi koş, koş. Dur, geri çıkmamız lazım.
Baby.
Mavi.
Baba.
Ya.
Evet, ben şimdi Black Friday için olan siparişlerimi geçtim müşterilerim için. İsmo da bana bir koşu karton getirdi. 3 tane. Çünkü dolabı adam bu akşam gelip alacakmış. Birazdan gelecek. Cen. Birazdan gelip alacakmış. O yüzden ben de hemen dolabın içini boşaltacağım. Gelişi güzel boşaltacağım. Size anlatmadığım şey şu. Ben dolabın L kısmını aldım. Kimden aldım? Benim erkek kardeşimin eşi de kıyafet dolabını değiştirmeye karar vermiş. Onu da tesadüfen tam benim istediğim ölçülerde, boyutlarda ve modelde L tam köşe dolabı vardı. O yüzden onu da yarın erkek kardeşim bize getirecek. Kıyafetler gelişi güzel çıkartacağım. Hemen kartonlara, poşetlere falan koyacağım. Yarın da tekrar düzenlerim zaten. Bayağıdır da dolabın içini düzenlemiyordum. Dolabı satacağım için, her türlü düzenleyeceğim için. O bahaneyle dolap da düzenlenmiş olacak. Yeni dolabım da gelmiş olacak. Yarın L köşe gelecek. Geri kalan devamını da sipariş geçeceğiz. Yani o da haftaya kalacak ama yarın L dolap geldiğinde yine size göstereceğim. Bu arada ben bu dolapta hani gerçekten her şeyin bu dolabın içinde, temizlik malzemelerim vesaire de. Çünkü banyoya da daha dolap almamız gerekiyor. Oraya da daha dolap almadım. O yüzden bu dolapta da yer varken bu dolaba koydum. Şimdi bakalım boşaltmaya başlayalım. Koy bakalım. Kalk kalk kalk. Hadi kalk. Gel gel. Bitmedi daha. Gel. Tamam. Bak bekle be. Ne bak. Tamam. Bak bu bak bekle. Tamam. Ya dur. Dur dur dur. Al al. Bitmedi. Bitmedi. Al al. Al. Hadi bakalım. Bir dur.
Evet, oğlumun karnını doyurdum. Kendime de şimdi kahve yaptım. Mutfak tezgahına çıktım. Oturuyorum. Bizi tanıyanlar, yani bizi yakından gerçekten evimize girip çıkanlar ya da çok sık görüntülü konuştuğum insanlar bilir ki biz İsmo'yla mutfak tezgahında oturup sohbet muhabbet etmeyi, keyif yapmayı çok seviyoruz. Şu an İsmo yok. Az önce görüntülü konuştuk. Ama yine de tek başıma da oturuyorum yani. Oğlumun da son aşağı yukarı bir 15-20 dakikası kaldı galiba. Birazdan da dolabı alan abi gelir. Bakalım o ne kadar sürede işlerini halledecek, dolabı söküp götürecek. Dediğim gibi yarın da erkek kardeşimden köşe dolap gelecek. Onun sadece kapısının kulbu değişecek. Siyah, ben daha farklı bir renk istiyorum. Bakalım ben nasıl bir şey alırım. Yarından itibaren İsmo toplamda galiba bir 5-6 gün falan izinli. O yüzden mümkün olduğunca keyfini çıkarmaya bakacağız. Koşturmalı geçecek. O zaman abi gelsin, dolabı götürsün. Ondan sonra ben size bir de odanın boş halini gösteririm artık. Bu arada eğer odayla ilgili böyle farklı fikirleriniz varsa, şuraya şunu yapabilirsiniz, buraya bunu yapabilirsiniz gibi, lütfen benimle paylaşın. Çünkü fark ettiyseniz daha başucu konsolumuz yok. Odaya herhangi bir bitki gelebilir, teklik bir koltuk, bir berjer gelebilir, ufak bir yan sehpa, özellikle kitaplık gelebilir. Çünkü çok fazla kitabımız var ve onlara gerçekten şu an üzülüyorum. Bazanın altında sürünüyorlar. O yüzden özellikle bir kitaplık almak istiyorum zaten. Belki, emin değilim ama makyaj masası da alabilirim. Ama makyaj masası için aklımda gardırobuyla alakalı çok güzel fikirler var. Belki onu da yaptırabilirim. Gardırobuna da bugün yarın karar verip sipariş edeceğiz artık. Bakalım artık o da nasıl bir şey olacak. Çünkü belki perdeleri, tülleri değil ama fon perdelerini değiştirebiliriz. Fark ettiyseniz balkon kapısının orada fon perdesi yok. Oraya ya aynı modelden bir tane almam gerekiyor ya da hepsini komple değiştireceğim. Bakalım bu süreçte nasıl geçecek. Artık gezdikçe, farklı mağazalara gittikçe ne bulursam onu alacağım. Hiç acele etmeyeceğim. İçime en sinen şekilde yapmak istiyorum çünkü. Acelemiz yok. Zamanla yaparız. O zaman sonra görüşürüz yine.
Şimdi saat kaç? 9'a geliyor. Ve ben saat 7'de Can'ı uyuttum. Can'ı uyuttuktan sonra kıyafet dolabının, yani sattığım gardırobun bir tozunu aldım. Tam yemek yapıyordum ki erkek kardeşimle eşi geldi. Seda da şurada oturuyor. Şimdi abiler içeride dolabı sökmeye çalışıyorlar. Yani aşağı indirmeye çalışıyorlar. Bir şey diyecektim, unuttum. Neyse, çok da önemli değil. Şöyle dolmamı da doldurdum. Klasik kıymalı dolma. İçine ne koydum? 200 gram kadar kıyma, yarım su bardağı kadar pirinç, bir tatlı kaşığı kadar salça, soğan, tuz, karabiber, kırmızı biber, biraz da kimyon ve nane. Bu kadar. Kızlar, pardon arkadaşlar, sonra bana kızanlar olacak. Dolabım gitti. Odam boş kaldı. Şaka gibi. Resmen şu an bomboş. Sadece yatak var ve kartonların içinde kıyafetlerim var. Burayı da birazdan bir süpürüp sileyim.
İyi vallahi işi bitirdim, eve geldim. Yenice.
Hocam da işten geldi.
Evet.
Kamerayı salla.
Buradan Esat Ali Yılmaz kardeşimize big up, onunla konuşuyorum. Vlog çekiyorum adam. Sana videoda big up yaptım, gir like at. Tamam mı? Evet.
Şimdi ben size bugün aslında şey demiştim. Dolabı sipariş edeceğiz. Ondan sonra işte teslim alacağız, kuracağız falan diye. Şu an galiba, yani tam emin olmamakla beraber ama galiba %90 bilgisayardan istediğimiz dizaynı yaptık.
Ikea'dan bu arada.
Ve aynen yarın teslim almak mı yapacağız?
Yarın veya bir gün.
Yarın veya öbür gün teslim edilecek.
Yarın veya çarşamba. Bakalım, şimdi hala uğraşıyoruz.
Warum?
Erkek kardeşim, eşi, hatta Can da uyandı, aramıza
Duvar sadece uyu. Aynen.
Ne diyorsun?
katıldı. Bir tane de banyoya dolap alacağız.
Evet, ince. 50 santimlik mi istiyordun?
Aynen, ince bir tane. Stokladığım işte temizlik malzemelerini falan koymak için. Çünkü şimdi kıyafet dolabımızın içindeydi. O yüzden kıyafet dolabımızda temizlik malzemesi.
Havluları falan da koymak için mesela olabilir.
Aynen, aynen.
Aynen. İyi tamam işte bakacağız.
Aynen. Güzel olacak ama.
Tam bilmiyorum.
Sonucu aldığımızda montajını falan filan hepsini
E, on
Aynen.
zaten göstereceğiz.
Göstereceğiz.
Oha, fiyat ülkesi of
Takipte kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bye.
Evet arkadaşlar, ben sizi en son galiba pazartesi gece güncellemiştim. Dolapları sipariş ediyorduk o zaman. Bugün çarşamba, aradan bir gün geçti ve şu an erkek kardeşimle İsmo dolapları teslim almaya gitti Ikea'ya. Hem odamıza gardırop yaptırdık, hem de banyomuza bir tane dolap aldık. Ikea'dan sadece dolabın bir kısmını yaptırdık. Geri kalan kısmını çünkü daha önce dediğim gibi erkek kardeşimgilden aldık. Onlar da kendi kıyafet dolabını değiştirmek istiyordu. Tam da onlarda da benim evimin ölçülerinde benim istediğim dolaptan vardı. O yüzden onu onlardan aldım. L dolap olacak. Birazdan bence 5-10 dakikaya kadar İsmo'yla erkek kardeşim gelir. Sonra işleri bittiğinde galiba Tayyip, yani kız kardeşimin eşi de onlara yardıma gelecek. Onlar gelsin, ondan sonra yine sizi güncellerim. Evet, şimdi İsmogil geldi. Hatta Tayyip'le beraber ilk önce banyo dolabını kurmaya başladılar. Küçük bir sıkıntı oldu. Berkaygil'in o köşe dolabını getiremediler. Çünkü merdivenden
Çevirsene biraz bakayım.
sığmıyormuş, geçmiyormuş. O yüzden onu artık sonra lift çağırıp liftçiyle getireceğiz. Camdan çıkartıp. Bugün sadece kıyafet dolabımın bir parçası takılacak. Bakalım, bu dolapta az kaldı şimdi.
Katla götür yani, anladın mı?
Canım koyduğumuz yerleri biple.
<laughs>
Taşınacağın zaman hiç sökme abi. Katla götür.
Şimdi kadroya Berko da dahil oldu. Yatak odasındaki gardıroba geçtiler.
Ve Seda.
Aç burayı.
Hazır zaten.
Ikea'nın yeni sistemi.
Yeni sistem hazır arkadaşlar.
Çok iyi gek valla.
Rafları getirin, takın yetiyor. Aynen.
He, öyle kolay. O kadar basitti. Aç.
Bu da ben. Ben de şimdi bu ekibe benden ne istediniz?
Red Bull.
Evet, onu almak için Seda da burada.
Seda da burada. Sarı kulağa sarı kulağa.
Ver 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 ver. Ver uğraşma abi ver.
<laughs> Evet, şimdilik banyo için olan dolabı buraya Can'ın odasına koyduk. Şöyle göstereyim. Da Can da içine ne bulduysa koydu. İçi daha çok doluydu. Oyuncaklar falan vardı. İlk 3 rafı cam. Diğer 3 rafı da normal. Bunu da neden daha banyoya koymadık? Çünkü çamaşır makinesinin çevrilmesi lazım. Yerinin değişmesi lazım. O yüzden o da şu an çok iş olduğu için ve bizim vaktimiz yok maalesef. O yüzden onu sonra yapacağız.
Evet, kıyafet dolabımın yarısı bitti. Diğer yarısında yani köşeyi de dediğim gibi bugün getiremedik. O artık oraya kaldı. Bu ayna oradan kalkacak ve buraya bu dolabın devamı gelecek. Köşe dolabı. İki katlı askılık ve bir tarafı da raf. Bunun içine de ya ayna kestireceğim ya da ayna alıp koymayı düşünüyorum. Şöyle. O zaman dolabımız bittiğine göre ve yorgun bir ben. O zaman bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonra <laughs> Maviş. Maviş. Annem. Videoyu da burada kapatayım o zaman. Artık diğer videolarda kıyafet dolabımın, gardırobumun kalanını, devamını görürsünüz zaten. Sonraya kaldı o da artık. Yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Elimizden geleni yaptık. Ben bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.